Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Minecraft e, kale savaşları oynuyoruz. E, baktım ki izlenmeler azalmış, like'lar azalmış. Sen ne yapıyorsun? Game mode'dan çık bir dakika. E, Game mode sıfır, Game mode sıfır. İsmin nedir lan senin? Abi çok fena uyuz olacaksın şimdi. Özür dilerim. Ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar geri döndük. Bir dakika, şu token buluyor sana. Abi var ya, bu yağmur sadece oyunu kastırmaya yarıyor bence. Tamam, sen e, artık beş dakikalık bir e, başlama süremiz olacak. O beş dakikayı ben e, süre tutacağım. Süre, tut, e, süre tuttuktan sonra süre bir dakika süre tut süre bittikten sonra süre bittikten sonra e, artık toplanmayı bırakıp ortaya yol yapabileceğiz.
E bu hiçbir şey yaramıyor ki. Bu attığım.
Lav suyu boş ver. Heh. Zırh, kılıç. Şunlardan al. Şunlardan al. Tamam. Şunları giy. Kazma da alacağım şimdi. Şimdi şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy. Şimdi hiçbirine ihtiyacımız yok. Tamam. Şunu da aldım. Altın elmadan aldım. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle game rule var. Ee, Senin, senin işin nasıl gidiyor? <laughs> Ne yaptığını söyleyeceksin bana herhalde. Değil mi?
Ne, ne yapacağız ki?
Hazırlanacaksın. E, aklına ne kadar fikir gelebilirse, geliyorsa hepsini yapabilirsin. E, bak şimdi.
Ne yap?
Beni e, kazanmak için benim e, alevimi söndürmen gerekiyor.
Tamam gelip sen.
<laughs> Bir bekle, öyle değil işte.
E tamam da spawn'da eşya yok.
Yol yapacaksın.
Spawn'da eşya yok. Neyle gelişeceğiz?
Hayır var.
Ne, nerede?
Sen nereye bak? Bak e, böyle yataklar falan var, itemler var. Oraya gideceksin. Bekle. Merdiven falan var.
Valla dur bakayım. Ha tamam tamam gördüm. Şura aynen.
Tamam. Şunu da alabilir miyim?
Oha, fire charge buldum. Neyse gitti.
Tamam, bunları da aldım.
Ha, bu arada gençler hoş bulduk.
<laughs> Abi hoş geldin demedim lan sana. Değil mi? <laughs> Arkadaşlar e, ben
Yalnız burada chest yok. Bende sadece yatak var. Chest yok.
diğer taraf diğer tarafa gideceksin.
Gideceğim yapacağım iş ya.
<laughs> Uyuz oldu. Uyuz oldun, kabul et.
Kabul ediyorum.
Zaten kabul etmeyecek bir şey yok ki. Şu an var ya, beni çok güzel uyuz edebilirsin çünkü tam ben işimi yaparken altındaki T N T'leri patlattığını düşünün arkadaşlar.
<laughs> Şöyle, şöyle, şöyle. Bir dakika, şimdi de şöyle yap. Ne olur ne olmaz. Belki çalışmaz. Tamam. Şimdi şunu da şöyle şalter hemen bulalım. Şalter yoksa of. Bir dakika, Game Mode'dan şalter almak yasak değil değil mi?
Değil yoksa.
Ben şöyle bir tane şalter aldım kendime. Game Mode sıfır. Tamam. Ee, bu arada iki dakikamız kaldı. Süre, süre bitiyor. Uyuz oldum.
İki dakika mı? Ne ara lan?
Hı hı. Boşver. Abi server'ın laglı, sen, senin internetin e, bok mu?
Ah aynen ya.
Teşekkür ederim. Ben, bana katıl.
Benim
Bana katıl.
internetimin ortasına ortasına bahsettim.
Abi! Lagına var ya, lagına başlayacağım şimdi.
Geri zekalı.
Senin lagına başlayacağım. Harbi diyorum, uyuz oldum. Uyuz oldum. Çok kötü uyuz oldum. Böyle ateş ediyor mu acaba? Bir dakika. Aynen ateş ediyor, tamam. Ee, şimdi şunları şöyle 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 dolduralım şurayı. Tamam. Şunu doldurdum. Şunu da doldur. İşsiz misin?
<laughs>
<laughs> Oğlum daha süre başlamadı. Harbi diyorum, işsiz misin?
İşsiz. Bir de söylüyor işsiz misin diyor. Oha tavuk çıktı. Senin adın cücük olsun. Cücük atla.
Abi şimdi bekle, bir dakikamız kaldı. Ben de e, son e, son başlangıcımı yapıp son e, bitişimi yapıp ortaya yol yapmaya başlayacağım.
E, blok var mıydı?
Vardı.
Görmedim dur. Ha toprak varmış abi. Ben üstten yazıları okumayı bekliyorum.
Bir abi şimdi var ya, yapacağım şey öyle bir uyuz olacaksın ki.
Şerefsiz. Bak ortaya gidersen seni döverek öldürürüm.
Reis.
Hı, gerçek, gerçeğini söylemedim. Döverek öldürürüm dedim.
Aa! Oyun öldü.
Yakarım canı. <laughs>
Oyun öldü. Allah kahretsin.
Mal. Geri zekalı. T N T atar yapmaya çalışmış.
T N T atar yapmadım. T N T atar yapmadım. <laughs> Daha çok uyuz olacağım bir şey yaptım abi. <laughs> Çok fena uyuz olacağım bir şey yaptım. Ama şimdi daha da uyuz olacağım bir şey yapıyorum.
Lan!
<laughs>
Lan! Nasıl bulacağım lan ben oraya? Ya şerefsiz ya. Yani yok böyle bir şeylik ya.
Hiç aklına gelmedi herhalde. Şaşırdım.
Yani yok böyle bir şeylik ya. Yapma lan o yolu.
<laughs> Abi çok fena ya.
Yapma lan o yolu.
<laughs> Bok ye.
Sen of ye.
Yapma o yolu. Yapma.
Yürü git lan.
Okul bu kadar mı kötü oğlum benim ya?
<laughs> Abi yanımdan geçiyor bu nasıl?
<laughs> Oo, bir tane daha.
Ben de Apple Reis'im. Evet. Gitti.
<laughs>
Abi uyuz oldun değil mi?
O yolu yapmamalısın Johnny. Johnny hayır Johnny. Johnny senle küserim. Johnny, Johnny oraya gidersen seni malum.
Enes Batur özentisi. Yürü git.
Evet.
Abi Alex gözüküyorsun ya.
Örnek alıyorum, özenti değilim. Ah.
<laughs> Abi Diamond kılıcımı alırım.
Hatta bu da kendisinin sözü.
Diamond kılıcımı alırım.
Örnek alıyorum. Diamond kılıcını sana sokarım. Ah!
Salak. <laughs> Şu an sana bok bakmama gerek kalmadı, tamam. İyi itemleri alıyorum sen almadığın. <laughs> İyi itemleri aldım, sömürdüm mü?
Bak hepsini aldı ya. Hepsini aldı. Ortayı yak lan. Hadi Şakir, Şakir yapabilir miyim?
Aslında yapacağım şey o değildi.
Yalnız şu an full senin base'i yakıyorum. Orayı patlatma.
<laughs> Abi.
Orayı patlatmamalısın. Bunu yapmamalısın. Tekrar aşağı.
<laughs> Yine aşağı düştü geri zekalı ya. <laughs> Bir şey diyeceğim. Ortaya la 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 la.
Yapma.
Çok geç. Aa! Abi oyun ölüyor. Ha ha ha.
Za.
Yanından <laughs> Abi böyle bir troll böyle <laughs> O B
Ay. Buraya yol yaparsan seni
Göt. Yapma lan. Oğlum beni niye uyuz ediyorsun? Seni uyuz edeyim mi? Videoyu bok ettiğinin farkındasın herhalde.
<laughs>
Neyse boş ver. Bunu seviyorlar. Gülmeliyiz. Aslında biz e, biz aslında e, yanlışlıkla düşüp e, ağlamalıyız. Onlar da gülmekten ölmeli. Neden konuşmuyorsun lan? Ha anladım. <laughs> Aşağıdayken vurdum seni mal.
Tutunamadım.
Aşağıdayken <laughs> vurdum seni mal ya. <laughs>
Tutunamadım.
Abi bir altmış dörtlük toprağım kaldı.
Tutunamadım.
Toprak versene, senin yanına geleyim.
Tamam gel vereyim.
Bok ye. <laughs> Diamond kılıcı var oğlum, hiç şansın yok. İyi misin? <gasps> Uyuz olurum, Bak. Küserim. Konuşmam. Vurma.
Yeah.
Allah kahretsin. Bana yol yapacak.
Gel lan tekrar.
Lan aşağı düştüm. Abi base'im yok oldu. Lan aşağı düştüm.
Gerizekalı.
<laughs> Ya abi troll.
Arkadaşlar beyin yerine ne olduğunu görmüş bulunmaktayız.
Oğlum sus.
Çocuk mu var lan?
Ya lav dökmüş geri zekalı ya.
<laughs>
Beni lav tutar mı?
Oradan geçmemelisin.
Beni lav tutar mı? Mal. Beni sinir etme. Seni uyuz ederim. Beni sinir edeni uyuz ederim. Uyuz ederim. Uyuz ederim. Dur lan F P S'i düzelteceğim.
Lan.
Dur F P S'i düzelteceğim. A, a, en adi şerefsizsin lan düşürürsün.
Ben bunu kabullenebilirim.
<laughs> Mal. Oha yağmur yağıyor. Kapat lan yağmuru.
<laughs> Oo. Baley. Oo. Oo. Baley. Baley.
<laughs> Uyuz ol.
Bak oğlum senin var ya ta.
Şimdi, şimdi uyuz ol.
Bak yana yol yapa yapa geliyor ya. Ya senin kadar adam olmayan adamın bir dakika. Ha!
<laughs> Salaksın oğlum sen ya. Harbi diyorum malsın ya.
Görüşürüz. <laughs> Kim almış lan?
Olsun yine de yol hazır ya.
Hazır mı? Analiz.
<laughs> Arkadaşlar bu çocukla bugün tanıştım.
Yok.
İtiraf edeyim yani.
Aynen. Bizi arkadaşımın arkadaşı da.
<laughs> Arkadaşımın arkadaşı nasıl bir söz?
Arkadaş.
Lan ben niye buradan yol yapıyorum mal gibi?
Siktir git.
Ben Golden Apple'cı değilim.
Defol.
Defol git.
Okum bitti. Okum bitti.
<laughs> Abi çok şanslı bir an. Çok şanslı bir an. Yemin ediyorum.
Oklarımı toplayacağım lan.
Salak.
Okum bitti. Sıçtık. Sıçtık. Gel lan olta versus. Yiyorsa o diye kılıcı bırak.
Altımı, altımı kasarsan, altımı kazarsan adam değilsin.
Ka- Kabul mü lan?
Atma lan o oku. Ok, ok atma. Ok yasak. Burada yakın mesafede ok yasak. <laughs>
<laughs> Krallar çiğnenmek için yaratılmıştır.
Sakız çiğnenmek için yaratılmıştır. Kurallar değil.
Mal mısın oğlum sen ya, ne diyorsun?
Sakız çiğnenmek için vardır. Çiğnemek.
Allah! Allah belanı versin!
<laughs> Kapalı.
Yakala lan pista.
Yakalayacağım. Atla.
Sen yakala. <laughs> Düştü.
Şerefsiz.
Oh yeah! Yeah!
Hayır gitti. Gitti. Senden nefret ediyorum. Gitti. Gitti. Gitti.
Nice! Söndürdüm! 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 Oyun öldü! Oyun öldü! Oyun öldü! Nereye bakıyorsun? <laughs> Abi ya.
Ölmüyor lan bu.
Sen de ölmüyorsun. Golden Apple yeme lan. Şerefsiz. Abi iki kalp.
Yeee.
Hadi gel lan. Bekliyorum.
Diye kılıçlı demir kılıçla öldürdüm.
Çünkü oyun kastı. Abi acayip beş can kaldı.
Bu kadar pro pro.
Çankı beşe aldım.
Geri zekalı.
O derece. Kasıyor oğlum. Mal mısın? Malatyalı mısın? Belli.
Ben Belçikalıyım. Çikolataları severim.
Şu an uyuz oldum.
Belçika.
Uyuz oldum.
Kafalı.
<laughs> Abi tam geçerken toprak kırayım derken düşmek nedir?
Düşmek düşmek demektir. Demektir yalnız. Anladım. Merhaba. Güle güle. Kaç. Kaçmayın.
Oğlum ölsen G G'sin.
Kaçmayın bunu yapma.
Öldüğün anda geber, öldüğün anda kaybediyorsun.
Öldüğün anda gebermelisin.
Yani bok yedin.
Kodumu.
Boku yedin. Boku yedin. Boku yedin. Allah kahretsin, bilerek düştüm sanki.
Ezik. Hadi lan. Senin için eli veriyorum. Adam.
Abi düştü.
Bilerek aşağı atladım mal düşmek. Neyse bu videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı.
Mal mısın oğlum sen? Video benim, gerizekalı.
Abi bu videoyu da komik bir şekilde, bir dakika ben hak, hakkımla kazanacağım. Hakkımla kazanacağım.
Sen hak... Bunu okudu.
Sen anca köpekle team olursun.
Kanka dur. Kerem şey versus lan, olta versus. Olta versus.
<laughs> Abi çocuk öldü. Öldün oğlum sen.
Allah cücük.
Hakkımla kazanacağım. Hak, hakkımla kazandım.
Hakkı, hakkı, hakkımın hakkı da hakkı var.
Ve bu bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar.
Güzel
Hepinize
Günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın. Bitir şu videoyu. Ay.
Evet arkadaşlar, hepinizi çok
<laughs>
<laughs> Abi. <laughs> Komik montaj güzel olacak ya.
Bak lavla ne yapıyor?
Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. E, oha!
Ne?
O nasıl bir ok atmak? Nasıl vurdum seni öyle?
Bilmiyorum ki.
Çok güzel. Vurdum seni. Ve arkadaşlar hepinize merhaba. Görüşürüz. Ya merhaba dedim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bir videoyu bitiremedik biliyorum ama e, yine de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok kale savaşları istiyorsanız. <laughs> Kale savaşı, kale savaşından.
<laughs> Hazır da tutuyor sanki, iki dakikada yazıyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Bay bay. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Ee, daha çok kale savaşları at- istiyorsanız.
İstemeyin gençler. Bunun videolarını izlemeyin ya. Gereksiz bir insan. Şaka yaptım. Benimkileri de izleyin. Ve ve
Tamam. Evet arkadaşlar. <laughs> Hepinize merhabalar.
İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın. Bir videonun sonunu getiremedim.
Ve
Kapat şunu.
iyi hadi bay bay. Görüşürüz.